Herkese selamlar. Bugün sizlere mouse'unuzu nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Hemen videomuza geçelim hızlı bir şekilde. Evet, masaüstüm birazcık karışık, hatta baya karışık. Kapak fotoğrafını falan yaptım çekeceğim bu videonun. O yüzden buralar birazcık karışık. Hemen hızlıca anlatayım bunu. Çok kısa bir video olacak. Baya güzel bir video olacak. Hemen ben size açıklama kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve sizi böyle bir sayfaya atıyor. Burada hemen dosyayı indire tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bir buçuk megabayt bile değil tam. Bu dosyayı açıyoruz. Masaüstümüze gelelim. Bu dosyayı masaüstümüze şöyle atıyoruz. Ben atmayacağım. Çünkü bende var görmüş olduğunuz gibi. Hemen attığımız dosyayı açıyoruz. Buradan Mac O S X Course, Courses, tam okuyamadım. bir nokta bir setup yazıyor. Buna çift tıklayıp açıyoruz. Burada kullanıcı denetim hesabı geldi. Buradan evet diyoruz. Siz göremiyorsunuz ekran kayıt programından dolayı. Buradan bakın, this will install macOS X Cross e, on your computer continue. Yes diyoruz buradan. Next diyoruz. Bekliyoruz. Buradan hemen finish diyoruz. Bakın böyle bir yere attı. Buradan hemen ve ben e, eBoot installer kullandığım için ben de böyle bir şey gelmiş. Yani boyutu da bakın, toplam boyutu iki nokta dört megabayt. Pek bir şey değil. Burada hemen düzenlenen macOS'u seçip e, bir dakika, buradan öncelikle Windows varsayılan seçiyoruz. Uygula diyoruz. Ondan sonra yine buna tıklayıp Mac O S X'i seçip uygula diyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, mouse'umuz artık Mac gibi. Çok güzel oldu bence. Ben bayağı bu mouse stilini seviyorum. Böyle eğitici videolar için e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.